Merhabalar, bugün sizlere varis tedavisinde kullanılan yöntemler hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Varis tedavisinde çeşitli yöntemler kullanılmaktadır. Lazer, köpük tedavisi, mikroskleroterapi veya radyofrekans gibi yöntemler tüm hastalarda kullanılabilen yöntemlerdir. Bu yöntemlerin kullanılıp kullanılmayacağı, hangisinin daha hastaya etkin olduğu hastanın tedavisindeki doktorun vereceği kararlar doğrultusunda gerçekleşmektedir. Varis tedavisinde öncelikle ana damarlar bir ultrason eşliğinde tetkik edilmeli. Dolayısıyla ana problem çözülmelidir. Burada kullanacağımız yöntemler arasında ameliyat eskide kalmış bir yöntemdir. En etkili yöntem yapıştırma tedavisi, lazer veya evle denen yöntemdir. Daha sonra kalın damarlarda ve orta düzeydeki damarlarda köpük skleroterapi dediğimiz yöntem en etkililerinden bir tanesidir. İnce kılcallarda ise lazer veya radyofrekans yöntemleri kullanılmaktadır. Bu yöntemler hastadan hastaya değişmektedir. Varis tedavimizi ertelemeyin.